Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet, iyi günler arkadaşlar. Üreteçler testine devam etmekteyim. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve dirençlerle kurulu elektrik devresinde şekildeki gibidir diyor. Yalnız K ve yalnız L anahtarları açıldığında dirençten geçen akımın değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde bir ifade var. Burada yalnız K anahtarı açıldığında nasıl bir değişim olur? Yalnız L anahtarı açıldığında nasıl bir değişim olur şeklinde soru sorulmuş. Önce K anahtarı açtığımız açmadan düşünelim. Bir akım takibi yapalım devremizde. K anahtarı açmadık. L anahtarının bağlı olduğu yerde bu üreticimiz iptal olmuş oluyor. Yani kısa devre olmuş, edilmiş bu üreteç. Dolayısıyla bu üreteç şu an devrede görünmüyor. Diğer iki üreteç ise paralel bağlı olarak devreye akım vermekteler. Bunu görüyoruz. İkisi de aynı yönde ve bu yönde bir ana kol akımı geçecek. Devrede bir I akımı dolanacak diyelim. Bu akımı ne kadar olduğuna bakacak olursak, üreteçlerdeki her bir değere V dersem, potansiyel farkları V olursa devrenin toplam potansiyel farkını R'ye bölerek ana kol akımını bulabilirim. İ'yi bulabilirim. E bu da zaten biliyoruz ki paralel devrelerde potansiyelleri toplamıyoruz. Bir tane potansiyeli alıyoruz. Eşdeğerini alıyoruz. Bir de R'ye bölüyoruz. Bu benim ana kol akımım olmuş oluyor. Şimdi K anahtarını açtığımızda bu durum nasıl bir değişiklik oluşacak ona bakalım. K anahtarı açtığımda üstteki pil devreden çıkacak. Alttaki pil de devreye akım vermeye devam edecek. Dolayısıyla kısa devre bir pilimiz daha vardı. Burada L pilimiz var. O da kısa devre olmuş oluyor. E, o da devrede değil. Yukarıdan devremi tamamladığımda bir R direncim var. Yalnızca bir V pilim var. V potansiyeli bir pilim var. Buradan geçen ana kol akımına I bir, I üssü diyelim ya da I bir diyelim. Buradan geçen akıma I bir dediğimizde V bölü R'den bunun aslında önceki akımla aynı olduğuna dikkat edin. Yani değişmediğini görüyorum. Değişmez değişmez seçeneklerinde A ve C'de görünüyor. Bir de L anahtarını açmamızı istiyor. Yalnızca L'yi açtığımızı düşünürsek bu sefer devrenin sol tarafındaki piller, üreteçler paralel olarak devreye akım vermeye devam edecek. Sağ taraftaki pilimiz açık kısa devresi kaldırıldığı için onları destekleyen bir durumda ve yukarıda yine bir R direncimiz var. Bu haliyle devreye baktığımızda bu grubun potansiyelinin toplamı V kadar diyorduk. Buradaki pil de V kadardı. Özdeş pil olduğu için bunları destekleyecek yönde olduğu için devrenin toplam pil gerilimi iki V oldu. Bu haliyle ana kol akımına bakarsak I iki dersek iki V'yi R'ye bölerek akımın iki katına çıktığını yani arttığını söyleyebiliriz. Bu haliyle cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Elektrik devre elemanlarından üreteç ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur şeklinde bir sorumuz var. Üreteç çeşitlerinden Biri olan piller kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirir şeklinde bir ifade var. Evet, piller yapısındaki kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirecektir. Bu doğru bir ifade. Bir devrede elektrik akımı geçebilmesi için elektrik potansiyel farkı sağlayan devre elemanı üreteçtir diyor. Bu da doğru. Üreteçler artı ve eksi kutupları arasında bir potansiyel farkı sağlarlar. Devrede bir R direnci de olursa bu R direnci üzerinden bir Q yükünü geçirtmek suretiyle, yani Q yüküne bir kuvvet uygulamak suretiyle onu devrede dolandırır. Bu haliyle de bir elektrik akımı dolanmış olur. Devrede e, bu olayı sağlayan, bu farkı sağlayan devre elemanı üreteçtir deriz. Doğru seçenek olmuş oldu. Birim yükün devreyi dolaşabilmesi için üreteç tarafından üretilen enerjiye E M K yani elektromotor kuvveti denir denmiş. Doğru, birim yük, yani bunu bir kulomb yük gibi düşünürsek birim yükü devrede bir kez dolandırması için gerekli enerjisi elektromotor kuvveti olarak tanımlanır. Bu da doğru ifade. Doğru cevap E seçeneği oldu arkadaşlar. Üçüncü soru. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve dirençlerle kurulu elektrik devresinde K L M anahtarlarının konumları şekildeki gibidir. Buna göre K anahtarı kapatılırsa üreteçlerin tükenme süresi artar deniliyor. İki üreticimiz paralel bağlanmış duruma geçecek. Yani bizim önceki durumda bir üreticimiz vardı ve şu R direncinden bir akım dolanıyordu dersek, buna I dersek V bölü R şeklinde ifade edebiliriz. Ohm yasasına göre dirençten geçen, R dirençten geçen akıma I diyelim. Ohm yasasına göre I eşit V bölü R yazarız. Bir K anahtarı kapatılma meselesinde o zaman o akıma da I K dersem paralel grup için ikisi için de yine toplam potansiyeli R'ye böleceğim ama paralel gruplarda potansiyeli toplamıyoruz. Sadece eşdeğer bir tane V alıyorduk. Onu yine R'ye bölüyoruz. Ana kol akımı yine ne oldu? Değişmemiş oldu. Ama bu ana kol akımı piller üzerinden geçerken bölüneceği için piller eskiye göre daha az akım sağlayacaktır. Bu arada pillerin tükenme süresi, üreteçlerin tükenme süreleri artar ifadesi doğru bilgi oldu. L anahtarı açılırsa dirençten geçen akım artar deniliyor. Bunu ben siliyorum. L anahtarını açtığımızda, akım takibi yaptığımızda artı uçtan çıkan akımın eksi uca ulaşması lazım. Buradan geçemeyecek. Koldan M açık olduğu için bu koldan geçemeyecek. Dolayısıyla L anahtarı açık olsa ve açıldığında devrede akım yolunu takip edemeyecek, akım artışı olmayacaktır. L anahtarı açılıp M anahtarı kapatılırsa geçen akım artar deniliyor. L anahtarını açıyorum. L anahtarını açıyorum, M anahtarını kapatıyorum. Bu haliyle şu sağ tarafta bir pilimiz vardı. Bu pille üstteki pilimiz, ilk durumdaki pilimiz birbirine seri bağlı olmuş oldular ve bunların potansiyelleri V V'ydi. Bu haliyle devreye bakacak olursak iki V potansiyelim var. Devrede toplam olarak bu piller birbirini destekliyor. R'ye böldüğümde akım artışı var. iki I oldu. Bu da dirençten geçen akımı artıracaktır. Bu da doğru cevap oldu. bir ve üç doğru cevap. Doğru seçenek C. Dördüncü soru. Üreteçlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur deniliyor. Üreteçler devreye aynı yönde akım verecek şekilde seri bağlandığında devrede oluşturulan potansiyel farkı artar deniliyor. Doğru. Birbirlerini destekleyen pil gruplarına biz batarya diyoruz. Arabaların akülerinde batarya kullanıyoruz.
Evet, bu doğru seçenek öncül oldu. Üreteçlerimizin paralel bağlama durumunda akım daha çok kollara bağlanacağı için artmış olur. Doğru cevap. İç dirençlerinin olması sebebiyle üreteçlerde verim düşmesine neden olur deniliyor. Doğru. Üreteçlerimizde kimyasal enerjiyi elektrik enerjisi çevirirken bir tepkime gerçekleşiyor. Kimyasal tepkimeler neticesinde artık maddeler oluşuyor. Bu artık maddeler direnci artırıyor. Dirençlerin artması da ilerleyen zamanlarda daha çok direnç artışı oluyor. Bu da verimin düşmesine sebep oluyor. Evet, bu da doğru bir bilgi oldu. Evet, doğru seçenek E seçeneği. İç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle kurulan elektrik devresinde X, Y anahtarlarının konumları şekildeki gibidir. Bu durumda pillerin tükenme süresi T birdir. Yalnız X anahtarı açıldığında pillerin tükenme süresi T iki, Y anahtarı kapatıldığında pillerin tükenme süresi T üç oluyor deniliyor. Her bir durumu ayrı ayrı değerlendireceğiz. Bir X anahtarının üzerinde kısa devre oluşturduğu bir pilimiz kısa devre olduğundan sadece devrede bir pil var ve onun potansiyeli V olsun. Bu yönde bir akım geçirdiğimizde devreden geçen akıma I diyelim ve tükenme süresine de T diyelim. Pilimizin tükenme süresi üzerine yazalım T kadar olur. Dolayısıyla I çarpı T sabit olacağını hatırlatalım. Özdeş piller için burası sabit olacaktı. Şimdi ikinci duruma bakalım. Yalnız X anahtarını açtığımızı düşünüyoruz. O zaman devrede iki pil gelecektir. Devremizde iki pil de aynı yönde olduğu için V V potansiyelleri birbirini desteklediği için devredeki ilk duruma V bölü R demişsek ikinci duruma I bir demiş olalım. Ya da I iki diyelim buna. I ikiye bakalım. Bu I bir ise V bir bölü R'den I bulduk oradan. I iki ise arkadaşlar V bölü iki V bölü R'den iki I bulmuş olduk. Yani akımımız iki katına çıkarsa tükenme süremiz yarıya düşer. Çünkü sonucu sabit kalacaktı. Tekrar üçüncü duruma bakalım. Yalnız Y anahtarı kapatıldığında deniliyor. Burayı bir daha siliyorum. Yalnız Y anahtarı kapatacağız. Buradaki pilimiz yine kısa devre olmuş. İptal olmuştu. Buradaki pilimiz bu yönde akım verirken Y anahtarı kapatıldığında bu da bu pil de aynı yönde akım verecek ve bunlar burada birleşecek bu verilen akımlar. Yani benim ana kol akımı buradan gelen akımın iki katı kadar olacaktır. Yani I bölü iki, I bölü iki değerlendirirsek bu akım değerlerini ana kol akımı yine değişemeyecek. Yani I üç dediğimiz akım yine I'ye eşit olur. Bunu da ifade edelim. I üçü bulmak istersek şöyle yaparız. Devrede paralel bağlı bir durum vardır. Bizim üstteki ilk pilimizde Y anahtarının kapanmasıyla gelen pillerin toplam potansiyeli iki V değil bir V'dir. Yani V V ise paralel bağlı oldukları için bir V bir sonuç verir. Eşdeğer direncimiz zaten değişmiyor. R yine V bölü R sonuçta ana kol akımı burada I üç akımı olduğu için buna I demişsek kollardan gelen akımlar I bölü ikiye düşer. Yani benim üçüncü durumda pilimin üzerinden geçen akım I bölü iki olur. Tükenme süresi iki katına çıkar. Burası sabit olması gerektiğini söylemiştik. O halde T üç en büyük olur. T iki en küçük olur. Bu cevap da D seçeneğinde doğru olarak verilmiş arkadaşlar. Altıncı soru. İç dirençleri önemsiz, özdeş üreteçler ve özdeş dirençlerle kullanılarak numaralanmış aşağıdaki devreler oluşturulmuştur. Bu dirençlerden geçen akımların büyüklükleri I bir, I iki, I üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye bir ifade kullanılmış. Burada I biri birinci devre için yapacak olursak Potansiyelimiz V olursa özdeş piller olduğu söyleniyor. V bölü R I biri temsil ediyor. Buradaki pillerimiz özdeş. Onlar da V, V olsun ama V toplam burada bir V kadar eder. Çünkü paralel pillerde eşdeğeri yine bir R olur. Toplam dirence böldüğümüzde bunu V toplam bölü R toplam yaptığımızda V bölü R yine I kadar bir sonuç verir. Yani bu I ikiyi bulmuş olduk. Bu da aslında I bire eşit oldu. Üçüncü devremize baktığımızda şu pillerin akım verme yönleri ters olduğunu düşünüyorum. Bunlar birbirini götürecektir. Sonuçta devrede yine V V potansiyeline sahip paralel iki bir pilimiz kalmış oldu. Bu piller devreye akım verecek. Dolayısıyla ilk ikinci duruma benzer bir şekilde V toplam bölü R toplam yaptığımızda V bölü R olacak. Bu da I üç olacak. O haliyle I bir, I iki, I üç eşit akımlar olacak. Doğru seçenek A oldu arkadaşlar. Yedinci soru. Lamba ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçler ile kurulan devre şekildeki gibidir. O noktasından menteşeli anahtar bir, iki, üç konumlarına getirilince ampermetrede okunan değerler sırasıyla A bir, A iki, A üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Ampermetreler devrede dolaşan akımı ölçeceklerdir. Ve burada bir tek direncimiz var ve pillerimiz her bir konumda I bir, I iki, I üç akım geçirdiğini düşünelim. I bir akımı için şu birinci kol bağlı olduğunu düşünüyorum. Pillerimin alttaki kolda birbirlerini desteklediklerini görüyorum. Toplam pil gerilimine iki V görüyorum. iki V'yi R'ye bölersem ampermetredeki değer okunmuş oldu. I ikiye baktığımda onu da başka bir renkle kullanalım. Mavili şurada iki konumundaysa devremizde akım ters yönde gidecektir. Burada şu yönü kullanacaktır. I iki de arkadaşlar bir tane pil olduğu için V bölü R şeklinde isimlendirebiliriz. E, ifade edebiliriz. V bölü R de buna göre biraz azalmış oldu. I üçe bakalım. I üçte paralel bir grubumuz var. Bunlar V, V iken potansiyel toplamı yine bir V'dir. Dolayısıyla devrede bir V var gibi düşündüğümde şu R direnci üzerinden geçen akım sorulursa bana ampermetreden geçen akımla aynı şey aslında. Dolayısıyla yine V bölü R diyeceğim. V toplam bölü R yazarsam V toplam yine V, V bölü R olur. Sonuç olarak I bir daha büyük, I iki ve üç eşit akımlar oldu. A bir daha büyük, A iki ve A üç eşit olan seçenek doğru seçenek B oldu arkadaşlar. Sekizinci soru. İç direnci önemsiz, özdeş üreteç ve özdeş lambalarla kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Lambaların parlaklıkları P K, P L, P N olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniliyor. Devre elemanları üzerinde harf verme tekniğiyle de yapabiliriz. Burada ana kol üzerinde duran N lambasıdır. Yani ortadan bağlanmış ama e, bu şu bağlantı ucuna bir isimlendirme yaparsak, harf verirsek X, Y, Y'yi buraya taşıyorum. X, Y. Şurası X olur, burası da Y olmuş olur. Dolayısıyla bu grupların hepsi paralel olmuş oldu. Bir tek üreteç var. Bunları düzenli bir şekilde bağlayacak olursam şu hale getirebilirim. N lambası pile seriydi. K ve L lambamız var. Birbirlerine seri bir şekildeler ve onlara paralel, tümüne paralel bir M lambamız var. Bu şekilde devreye bakabiliriz. Böyle baktığımızda Devremizde pil üreticimizin artı yönünden bir akım geldiğinde arkadaşlar kollara ayrılacaktır. Yani şurada gelen akım ana kol, I ana kol diyelim, I A diyelim. E, lambanın, e, iki lambanın olduğu yerden bir I akımı geçirtirsem tek lambanın olduğu yerde iki I akımı geçecektir. Potansiyellerin eşit olması bakımından bunu bu şekilde ne yapabilirim düşünebilirim. O zaman ana koldan gelen akımın üç I olması gerekir. Ve böylelikle N lambası en parlak yanan lambadır. K ve L daha az parlaklıkta yanacaklar. Çünkü I akımı geçiyor. M üzerinden ise iki I akımı geçtiği için K ve L'ye göre M daha parlak. En parlak N, sonra M, K ve L eşit küçük olacak şekilde bir seçenek arıyorum. Evet, N, M küçük, K, L eşit C seçeneği doğru olmuş oldu arkadaşlar.